Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Çakmak Köyü'nden herkese selamlar. Değerli izleyiciler, burada imarlı bir yerimiz var. Şimdi size onun metrekaresini söylüyorum. 706 metrekare sevgili izleyiciler. Bakın yolumuz burası. Arsamız da şurası değerli izleyiciler. Ben şimdi size arsayı yoldan göstereceğim. Gönen Çakmak Köyü, Gönen'e 11-12 kilometre mesafede 3 mahalleden oluşuyor. Çakmak, Yapağlı ve Erikloba Mahallesi. Yerimiz arkadaşlar köy içi, %42 kat imarlı. Bakın yolu burası. Şu an ben yerin önündeyim. Bu sol tarafımda kalıyor yer. Hemen ileride de arkadaşlar yerin bitişiğinde mezarlık var. Köy mezarlıkları çok büyük değil arkadaşlar. Yani küçük, bak bu görmüş olduğunuz ağaç alan kadar mezarlık var. Yerimizde burası arkadaşlar 706 parsel. %42 kat imar var burada. Manzara bu şekilde. Bakın arkadaşlar, rüzgar gülleri var, çok güzel. Köyün hemen bitişiği burası. Hatta son arsası. Karşı taraflarda da arsalar var. Bizim yerimiz arkadaşlar burası. Yan tarafta da ev yapıyorlar. Komşu parsel var. Bakın manzara bu şekilde sevgili izleyiciler. Güzel. Doğa içerisinde Çakmak Köyü'nde. Bakalım arkadaşlar. Bu iki kat imarlı arsamız kimin olacak? Mezarlık da burada. Bugün de Ramazan'ın ilk günü sevgili izleyiciler. Bakın. Çok da bir mezar yok yani, neredeyse yarısı açıklık. Mezardan çok ağaç var. Bu şekilde.
Bakalım bu arsa kimin olacak sevgili takipçilerimiz. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.